Evet, bisikletçilerimiz rektörlüğümüze ulaştılar. Hoş geldiniz diyoruz tüm sporcularımıza. Bugün hem üniversitemizin hem de Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nun düzenlediği turnuva için İzmir'de bulunan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin çok değerli sporcuları bisikletleriyle sağlık yerleşkemizden yola çıktılar ve rektörlüğümüze geldiler. Buradan da birazdan rektörümüz kendilerine bir bayrak teslim edecek ve onu da bayrak müzemize götürecekler.
İzmir'imizin kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz Al Bayrağımızla Geleceğe isimli bisiklet turunun Alsancak etabına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kentimizin kültür miraslarından birisi olan bu rektörlük binamızın önünden size seslenmekten mutluluk duyuyorum. Birazdan aziz Türk milletinin ve kahraman şehitlerimizin simgesi al bayrağımızı Buca'daki Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi'ne teslim etmek üzere sporcularımıza emanet edeceğiz. Hem kentimiz hem ülkemiz için iz bırakan çalışmalar yürütmek, milletimize, bayrağımıza ve devletimize olan bağlılığımızı vurgulamak kurumumuz için ayrı bir önem taşıyor. Milli ve manevi değerlerine bağlı kuşaklar yetiştiren bizler için geçmişten aldığımız mirası gelecekle buluşturmak ise temel misyonumuzu temsil ediyor. Ülkemizin ilk bayrak bilim müzesi, müzesini kurarken yaşadığımız heyecanı birazdan bayrağımızla yola çıkacak sporcularımızın gözlerinde hissediyoruz. Her an ve her yerde on dokuz Mayıs ve dokuz Eylül ruhunu yaşatan üniversite olarak bu anlamlı etkinliği yapmaktan da gurur duyuyoruz.
Ee, üniversitemiz adına gurur duyuyoruz ve tüm bisikletçiler adına onur duyduk. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet.
Ve bisikletçilerimiz Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzemize doğru hareket ediyorlar şimdi. Çok kıymetli alkışlarınızla kendilerine güvenli sürüşler diliyoruz.
Samet, yokuş çıkıyoruz. Yokuşlar yordu mu sizi?
Hayır, ortada yokuş göremedim hocam ben.
Ve bisikletçilerimiz şimdi de Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzemize geldiler. Ellerinde kutsal emanetimiz Türk bayrağımızla birlikte.
Bu sembolü buraya kadar taşımanın sorumluluk ve mutluluğu içerisinde bize bu bayrağı teslim ettiniz. Biz de geleceğe emanet ettiğimiz ve dün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla tekrar tekrar hatırladığımız ülkemizin önemli insanları olarak varlığınızı sürdüreceğiniz bu topraklarda hiç inmeyecek olan bu bayrakla, bu bayrağın her yaşta önemini anlatan bir mekanda bulunuyoruz. Üniversitemiz Türkiye'nin ilk bayrak, Türk Bayrakları ve Bayrak Bilim Müzesi'ni açarak toplumun içerisinde aidiyetin geleceğe aktarılması konusundaki sorumluluğunu yerine getirmeye çalışıyor. Bu nedenle hepinize verdiğiniz bu emek, bu, e, etkinliğe katılımınız ve bizi desteklemeniz için çok teşekkür ediyoruz.